Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Hazal Subaşı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Hazal Subaşı'ndan gelen yeni fotoğrafları sunuyoruz. Oyuncumuz yepyeni fotoğrafını izleyenler için paylaştı. Sizler de oyuncumuzu destekliyorsanız, beğeniyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım oyuncumuz yeni dizinin kadrosuna dahil olacak mı? Söylentilere göre Hazal Subaşı'ya üç kuruş dizisi için teklif yollandı. Bakalım oyuncumuz bu teklifin nasıl değerlendirecek? Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.